Şeydir ha. Söyleyeyim size. Yani normal Said Nursi değil bu. <laughs> Diyor ki dema gaflet zeval buldu. Vaktaku dem ki yani ne zaman ki gaflet zeval buldu ve nur-u hak ayan gördüm. Gaflet izale olunca hak nurunu açıkça gördüm. Vücut bürhan-ı zat oldu. Varlık Allah'ın varlığının delili oldu. Hayat mir'at-ı haktır gör. Hayat hakkın aynasıdır. Hayatın üzerinden çünkü cilveler görüyorsun ve hakkı buluyorsun. Dinliyor musun? Okay. <laughs> Akıl miftah böyle akıl miftahı kenz oldu. Ne demek? Akıl miftahı kenz oldu. Akıl böyle hazinelerin anahtarı oldu.
Gizemli bir şey.
Ali abi gibi gidip açıyorsun, açıyorsun da açıyorsun. Dünyanın sonu gelmiyor, <laughs> tamam mı? Dünyayı keşfediyorsun. Hakikaten aklın vazifesi insanı öteye taşıyan bir cihazdır yani.
Dil, evet, dil metot.
Evet. Fena bâb-ı bekadır gör. Bir de yokluk bekanın kapısıdır. Sufi demenin sebebi o. Yani yok olursan bekayı bulacaksın.
Ulaşamıyorum.
Kemalin lem'ası söndü fakat şems-i cemal var gör. Yani insanın böyle mükemmel olmasının, başarmasının vesairenin ışığı söndü. Hani başaramadık hani Rab olmaya. Çünkü içinde o duygu var ya.
Duygu
Tuturan fakat şems-i cemal var gör. Ha o zaman cemal güneşi var gör. Zeval ayn-ı visal oldu. Yani yok olmak kavuşmanın kendisi haline geldi.
Fena fillah mı bu?
Tabii bu sufilerin şeyidir. Yani yok olursan Allah vardın. Sufiler olumsuz kullanıyor ama burada mutlu olabilirsin. Yoga ve sufi ve Risale karışımı <laughs> bir arkadaşımızdır.
Abi sen burayı bir oku.
Göle gidebilirsin.
Evet. Zeval ayn-ı visal oldu. Elem ayn-ı lezzettir gör. Hani bir de acı çekmek istiyor. <laughs> Elem ayn-ı lezzettir. Lezzetin ta kendisi. Ömür nefsi amel oldu.
Evet.
Ömür nefsi amel oldu. Yani hayat amel yapmanın kendisi bir amel, bir mücadele, yani ibadet manasında. Şükür artık tefekkür o şeyi oldu. Ebed ayn-ı ömürdür gör. Yani ebediyet hayatın kendisidir gör. Yani ömürün gerçek ömür ebeddir gör gibi birkaç anlam.
Tam aslında.
Evet. Zalam zarf-ı ziya oldu. Yani karanlıklar ışığın paketi, konteyneri oldu. Zarfı zalam.
Şeye benziyordu bu. Niyazi Mısri mi neydi? Dert, derman istersen dert bana yeter diyor ya.
Evet, evet.
Aynı bir paralel.
Evet, evet. Yani işte o sufi troptur yani o şey kans.
Hmm.
Yani mesela var olmak için yok olman lazım. İşte lezzet için acı çekmen lazım gibi.
Bu mevtte hak hayat var gör. Mesela ölümde hayat var. Ölmekte. Tam Said Nursi değil. Çünkü daha sonra Said Nursi biraz daha hayatı yaşayacaksın, esma tecelli etsin. Öyle artistçe hemen gidip öleceksin, teslim ol, kurtul falan yok. Yani biraz acı çekmen lazım ama yaşayarak, <laughs> tefekkür ederek. Diğer diyor ki gözümü kör et, kulağımı patlat, şey olayım. Sevgi ile de yüzeyim aşkın içinde. Yani sufilerin isteği olur. Adam yaşıyor yani şeyi.
Nur abi anladınız mı onu?
Üstad yün kazağı giymiş vallahi. Yün elbise giymiş.
Giyiyor.
Keyfi gidiyor.
O Ahmet Han'ın şeyine gidiyor. Türbesinde bir diyor ki yani he entertains the idea yani ha, bunu mu denesem, bunu mu denesem, böyle sufizme meylediyor. Sonra değişik şeyleri deniyor. En sonunda işte Kur'an'ı üstad edineceğiz, kendi yolumu çizeyim diye şey yapıyor.
Bu erken kaç yaşlarında bu evre?
Ahmet Hani olayı mı?
Bu olaylar yani bu arayış dönemi.
Arayış dönemi işte şeydir, erken, evet yani 20'li yaşlar.
20'li yaşlarında.
Mardin'e gitmeden önce, sonra Mardin'de Selefi etki geliyor. Yani reform düşüncesiyle tanışıyor. Şeyden Afgani ve şeyin fikriyle tanışıyor. Nurcu tarih yazımında bunları göremeyiz tabii. <laughs> Evet. Bütün eşya enis oldu. Yani bütün varlıklar böyle dost oldular. Bütün eşya enis oldu. Bütün asvat zikirdir gör. Bütün sesler birer zikirdir gör. Eşya enis oldu. Her şey ile dost oldun. Her şey zikir. Bütün sesler zikre dönüştü. Bütün zerrat-ı mevcudat birer zakir müsebbih gör. Bütün mevcutların, varlıkların zerreleri, atomları birer zikredici, tesbih edici say. Onları öyle gör. Fakrı kenzi gına buldum. Fakirliği, fakrı, zenginliğin hazinesi gördüm. Buldum. Azde tam kuvvet var gör. Hani dedi ki acz ve fakr ikilisi hep vardır. Azde kuvvet var, fakrda zenginlik var diyor. Eğer Allah'ı buldunsa, burayı varmak için okuduk, bu denizlerden, acılardan geçtik arkadaşlar. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör. Eğer maliki mülke memluk isen, yani mülkün malikine eğer memluk köle isen, yani onun malı isen anlamındadır. Eşya mülk olur, insan memluk olur, köle. Eğer maliki mülke memluk isen onun mülkü senindir gör. Yani diyor ki Allah'ın mülkü senindir. Ama Allah'a köle olursan. Ne oluyor? Şirketin işte müstademi, şirketin her tarafına access imkanı var adamın. İşte herkes gitmiş saat 6'da adam orada sandalyeyi çekiyor balkondan, o sigarasını <laughs> içiyor.
Pakistan çayını içiyor.
Evet.
Maliki mülke memluk ise mesela skyscraper asla seni çıkamıyor ama inşaat işçisi orada çıkmış türküsünü <laughs> bağırıyor, tamam mı?
Beni takip ediyor.
Yani evet. Emin buraya gelmek için şey yapmıştık. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör diyor.
Hmm.
Eğer maliki mülke memluk ise onun mülkü senindir gör. Bak, onun mülkü senindir.
Ha,
Abi bir şey sorabilir miyim burada?
acayipmiş.
Böyle o gittiği logical böyle şeyde bu en son hiçbir şeyin senin olmadığını söyleyip şey demesi gerekmiyor mu? Onu bulman için hani hiçbir şeye sahip olmaman lazım.
Evet.
Burada tam tersini söylüyor. En son conclusion yaparken de onu bulursan her şeyi bu defa seviyor. Tam her şeye malik gibi mi oluyorsun?
İşte kendini bırakırsan onu buluyorsun. Kendini yok edersen, terk edersen, yani sufizmde sen boşlaşarak alan doluyorsun yani. Olay bu.
Terki terk.
Evet.
Ya bu üstadın da mesleği değil mi abi? Bu hani aciz ve fak gibi böyle.
Üstadın mesleğinde kendini leklere sahip bir şey olarak görüyorsun. Burada mesela sufizmde toprak oluyorsun yani. Önce hayvan, sonra bitki oluyorsun, sonra <laughs> atom olup toprağa karışıp yok oluyorsun. Ta ki Allah dolsun her tarafı. Şimdi bu Bediüzzaman'da ise sen aklı bırakmadığın için, çünkü bu kalp olunca akıl yok zaten. Kalpte hissetme olduğu için adam atomlarıyla Allah'ı hissetmek için dağılmak istiyor. Fakat Risale-i Nur mesleğinde akıl olduğu için, tefekkür ve kalp birlikte olduğu için sen Allah'ın kainatı tasarrufuna bir de interpret edici, appreciate edici bir observer olarak kalman gerekiyor. Onun için esma vardır. Mesela tasavvufta zat vardır ama esma yoktur. Pek yoktur. Yani zattır. Sevgiliye varmak vardır yani. Dost. Dost yani yaklaşıp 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 uykuya daldığın kişidir. Tamam mı? Allah'ın dostluğu odur. Allah yakın yakın olup tamam mı? Orada melt olmak, erimek.
Cezbe mi?
Tabii. İşte incizap, cezbe olması, akıl çünkü araya kırıntı, kesinti kırıyor. Akıl bekleme odasıdır. Varlığın bekleme odası. İnsan mesela Allah teklif getiriyor, tamam mı? Hakkı getiriyor İslamiyet. İnsanoğlu diyor ki bir bakayım yani sağlam mı, doğru mu, sahte mi, hakiki mi bu işte filan diyebilen varlık olduğu için zaten imtihan var. Teklife dönüşüyor. Ama mesela hayvana geldiği zaman teklife dönüşmüyor yani. İmpulsa dönüşüyor yani işte içgüdü dedikleri, doğa yasaları dedikleri gelip ondan geçiyor. Sufi doğa olmak istiyor. Doğa olmak istiyor yani.
Yine aklını kullanıp o devreden geçmiyor ama mesela.
Ay aklı terk etmek için kullanıyor.
Aklı aklı terk etmek için kullanıyor.
Evet.
Hı.
Yani intihar ediyor yani. Hakiki intihar bombacısı ama yani <laughs> kendi kendini patlatan sufidir yani.
Allah Allah.
Nurcu ise diyor ki nöbet tutacaksın, tamam mı? Kuşlar uçuyor, işte şeyler geliyor filan, bunları göreceksin, Allah'ın hikmetine bağlı. İşte bu kadar askerimiz gitti, Allah'ın orduları geliyor işte. Vay kuşlar şükür maşallah, yapraklar adedince bilmem şeyler adedince. Yani Nurcu tefekkürle mükellef olduğu için
Aklı iptal edemiyor.
Tasavvufla arasında öyle bir fark var. Ha, tasavvufun amacı noble, soylu bir şey. Yani doğru bir şey. Ama dünyayı terk ediyor. Dünyayı halbuki terk etmemeli. Allah dünya wasteful bir şeydir. Yani dünyanın mesela alemdeki bu güzellikleri filan, adam diyor ki geç bunları, sevgiliyi düşün. Ulan bunları da gör kardeşim, bu şeyde ye elhamdülillah de, böyle makina gibi hazmet, tamam mı? Bediüzzaman bulduğu yol budur. Yani diyor ki tasavvuf bu noktada şey değil. Bir de günümüzde insanlar bu dünyaya odaklandığı ve aklı önemsedikleri için günümüzde şey değil diyor işte. Tasavvuf ne diyor? Tarikat, günümüz tarikat zamanı değil dediği anlamı budur yani.
Zaman tabii.
Günümüzde mesela eskide insanlar dünyayı terk ediyor.
Karşılığı yok yani şu andaki.
Mağaraya çekiliyor. Dağ başında tasavvuf çok güzel. Adam içine zenginliğine, kendi iç okyanusuna dalıyordu yani.
Cemaat.
Şimdi dünyayı terk edemiyorsun. Çalışmak zorundasın. Para kazanmak zorundasın. Hesap kitap yapıyorsun. O zaman dünyayı terk ediyorum diye üç kağıt yapma. <laughs> Çünkü gerçek anlamda terk etmiyorsun. Peki bu dünyada boğulmadan, bu dünyanın içinden geçerek Allah'a gitmek mümkün mü? Evet, işte o bütün Asay Musa metaforları bununla ilgilidir. Diyor ki yani her şeyde esmayı görerek oradan zata gidiyorsun. Nurculukta zata atlamıyorsun. Çünkü tasavvuf aşk olduğu için adam sevişmek için <laughs> Allah'a atlıyor, tamam mı? Zat yani hedef varmaktır. Nurculukta tefekkür olduğu için sürekli hazım yani. Ulan bir yeter artık diyeceksin ama Nurcu orada duruyor. Habire esmanın şeyinde duruyor yani. Zata gitmez. Değil mi? Dikkat edersen sen nurculukta zat şeyi yoktur.
Ama o ertelenen bir şeydir yani şeye, postpone edilen.
Tabii cennette, dünyada gitmiyorsun işte.
Ahirette hakikat olacak da.
Yani evet.
Burada size yansımaları vardır.
O çünkü zevk anıdır. Yani yapıştığın zaman zevk anıdır. Yani. Ama ondan öncesi mesafe olduğu için görüyorsun hep. Şimdi o daha varmamışken gözünü niye kapatıyor? Hani öpüşürken gözünü kapatmayan adamla evlenmeyeceksin diye genç kızlara şeyler, romantik tavsiyeler vardır. <laughs> Belki uygun yeri değildir ama buradan şunu çıkarıyoruz. Çünkü çok existential bir şeydir.
Ayrı bir konu değil mi?
Bu da geceki presentation
Ayrı bir seminer.
Yok, ayrı bir konu değil.
olacak.
Önemli bir konu. Hakikaten şöyle bir durum vardır. <laughs>
Abi gece olmasın da gündüz olsun da insanlar.
Evet.
Bir de dekolt oluyor diye hafiflerden <laughs> kıyafetli.
Yok. Olay şu, çünkü teslim olmamış demektir. Hala bir mesafeden bakıyor demektir.
Bu şey nereye?
Vardığı zaman kör olursun. Vardığın zaman kör olursun.
Yani şey, Yaradan'a vardım.
Tazeleyeyim mi? Tazeleyeyim mi?
Yaradana başka yer. Mesela evi görüyor musun şu anda? İçinde olduğun evi.
Yani o overall olarak diyorsun.
Evet. Dışını görüyor musun?
İçeride gördüm.
Yok.
Yok, görmüyorum.
İçindesin çünkü.
Nasıl?
Evet.
Mesela gözlüğü görüyor musun?
Bence iyi ya.
Göremiyorum. Nesneleşince yani uzak mesafeden mümkündür. Senin olan vardığın bir şeyi göremezsin.
What şey.
Uzaktan görürsün yani. Şimdi
Harbiden.
Allah'a varmak içindir bu görmeler ve şeyler. Vardığın zaman zaten bunlar hepsi dissolve oluyor. Yunus Emre'nin şiiri var. İşte dilimin tetiği bozuldu. Adam konuşarak Allah'a varmaya çalışıyor ki dil böyle dağılıyor, tamam mı? İşte gözüm söküldü gitti. Araba giderken tekerlekler <laughs> düşüyor. Kapı uçuyor filan. En sonunda adam toz toprak olup varıyor yani. Şimdi yani hakikaten tasavvufun bütün şeyi fena budur yani ha. Yok olmak.
Baba Aziz.
Evet.
Terki şey dediğimiz ben de onu terki dünya, terki ukba, terki esti, terki terk.
Teslim ol.
Orada da aynı metot.
Evet.
Yani o terki esti de
Terki terk yani mesela karar aldık ki dünyayı terk edelim, onu bile unutacaksın diyor ha.
onu da terk, her şeyi terk edecek.
Terki terk.
Nedir bu? Toprak olacaksın demek.
Terki ukba, terki dünya, terki esti, terki terk.
Terki esti. Evet.
Bu işte şimdiki tarikatlar, mesela şimdi Nakşibendiler de baktığın zaman son mesela bir 50 yıldır aslında
Çarçiz.
Bu benim mi?
biraz daha da şeye dünyada etkin, mesela hani kendi artık etkisiz eleman değil,
Sizin abi.
Evet, etkinle.
etkinliğe doğru yöneliyor. Mesela Nakşibendiler de öyle oluyor mesela.
Evet. Evet. Evet.
Diyor işte. Mesela bir örnek veriyor. Çok ilginçtir. Fabrika açtığın zaman bin zikir yapmış gibi olursun diyor.
Ha.
Yani şeyi kendisini aslında yenilemeye başlamış demek.
Evet. Evet.
Bakıyor
Reconceptualize ediyor.
Evet.
çünkü bir lokma bir hırka çalışmıyor.
Evet. Evet. Aynen.
Olmuyor yani
Dünyada
İşte yani bu aslında tarikatın kendisinin, üstadın o
dünyaya uymuyor.
Kaç halı yapıyor abi?
şeyinin doğrulamasıdır.
Kaç?
Eğer mesela şey yapsa, dese ki peki biz bu aklı atmak yerine mesela hani kullansak, çünkü aklı yine kullanıyor hesap kitap yapmak için, ticaret yapmak
Evet.
Evet.
için.
Çünkü bakıyor ki anı ayakta tutamıyor. Yani bu dünyada hem de dünyasına ne de ahiretine faydası oluyor.
Abi nasıl duracak abi? Evet.
İşte bir şeyh çıkıyor, bir efendim bir sürü.
Evet. İşte dünyayı incorporate etmek için bu sefer tefekkür dili üzerinden değil, zikir dili üzerinden entegre ediyor.
He, o hadi doğru. O ifade ederken de yine kendi terminolojisinden yola çıkarak şey yapıyor.
Tabii. Yani bunu görünce mesela üstadın hani bir düşmanlığı falan yok. Diyor ki yani biz kaynaklarımızı, sahip olduğumuz kaynakları en iyi nasıl kullanarak Allah'a varabiliriz? Bu dünyaya gönderilmişiz, imtihan var. Sen bu dünyadan intihar ederek de çıkabilirsin kardeşim, gittin cennete. Ama bu dünyayı yaşayarak da gidebilirsin. Yaşamak ne demektir? Okumak ve decoder gibisin. Sen alemde gördüğün şeyin ötesine geçip Allah'ı hamd şeyi mesela bir şey içtin elhamdülillah dedin. Tamam, bir şey gördün maşallah de, fikrettin. Bunlar işte alemi senin tüketmendir. Dün konuştuk ya, insan böyle bir donat gibidir. Bütün alem onun içinden geçiyor yani. Geçtikçe de o hazmedince işte şükür fabrikası gibi, fikir fabrikası gibi şey yapıyor.
Bir de şeyi de burada Hutbe-i Şamiye'de de söylemiş hocam. Diyor ki hem nevi beşer hususan medeniyet fenlerinin ikazatıyla uyanmış, medeniyet fenlerinin ikazlarıyla uyanmış, intibaha gelmiş, insaniyetin mahiyetini anlamış.
Evet.
Bu da mesela demek ki geçmişte de şey yapıp son şeyi söylüyor yani o 100 yıl önceki şey diyor insan artık evet.
Tamam, mesela aklın hakim olması, insanların medenileşmesi gibi şeyler var. Mesela eskiden kimse kimse hakkında bir şey bilmiyor. Tribal bir şey var idi. Yani